Evet. Gördüğünüz gibi. Bakın, bu Dodurga bazlaması bu kadar muhteşem. El emeği, göz nuru. Saniye teyzemiz en güzel pişirici. Böyle güzel bir şekilde bayram bazlaması yapılmakta. Tabii bayram bazlaması yalnız yenmiyor. Bak, adamlar biraz hazırcı tabii. Onlar da hazırcı. <laughs> Böyle bekliyorlar. Pişince yiyecekler tabii. Gördüğünüz gibi. Muhteşem. Herkesin ellerine sağlık.